Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ekspertizini yapmamız için P C X yüz yirmi beş geldi arkadaşlar. Şimdi P C X yüz yirmi beşimiz iki bin on dört model. Bunun ekspertizini yapacağız. Bu arada kanalımıza abone olup beğenip bizi desteklerseniz çok sevinirim. Bizi destekleyen, bizi hızlı büyüten herkes için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Ekspertizi beraber yapalım. Bakalım neler çıkmış görelim. P C X yüz yirmi beş kuryede kullanılmış. Arkadaşım dedi ki bunu almak istiyorum. iki bin on dört model. Biz incelememizi yaptık, raporlarımızı yazdık. Beraber neler çıktı hemen görelim arkadaşlar. Şimdi ilk başta çamurluk ve lastikten başlıyorum. Öncelikle çamurluktan konuşalım. Konu çamurluğun üzerinden. Şimdi burada bir beyaz boya var arkadaşlar. Üstünde bir siyah boya var. Bir atmalar var. Şurada bir kesik var. İki tane. Bu zaten arkadaşlar bu motosikletin değil. Bu çamurluk iki bin on yedi P C X kasanın çamurluğu. Buna uydurulmuş. Bu motosikletlerin mesela bu kasa, en ilk kasadan bahsediyorum. Bu kasanın çamurluğu biraz zor bulunuyor ve pahalı. Ondan dolayı herhalde çıkma mıkma bir şey bulmuş, oraya uydurmuş. Olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. En azından var ve kötü de durmuyor. Ayarlanmış. Ama bu detaylarda, raporlarda e, önemli, ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi lastiğimizin yönü düzgün. Lastiğimizde yeni bir sıkıntı yok. Biraz kirli ama sıkıntı değil. Diskimiz bitik arkadaşlar. Balata ve diskimiz bitik. Maşalarda e, bazı izler var. Sıkıntılar mevcut. Burada amortisör keçelerimizden biri patlak, biri değil arkadaşlar. Şimdi ön lastik tarafından çıkalım. Burada zaten birkaç tane hasar gördük. Bunları yazdık. Şimdi gelelim buraya. Ön tarafta buradayız arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız yok. Kafa demirinde sıkıntımız yok. Farımızın içindeki bütün dişler sağlam. Bir sıkıntı yok. Ön tarafta kazalı bir durum yok. Şaselerde bir sorun yok. Kafa demiri düzgün arkadaşlar. Motorun biraz sorunları var böyle görsel olarak. Ama ön tarafta bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Ama görsel olarak görüyorsunuz. Farımızda çizikler, işte e, bazı İzler ve şundan bahsetmek istiyorum. Bu granajların hepsi spreyle boyanmış arkadaşlar. Boyalı değil bu motor. Spreyle boyalı arkadaşlar. Bu motor A'dan Z'ye, bazen W'dan X'e kesinlikle boyanmış ama spreyle boyanmış. Oradan görebiliyor musunuz? Böyle bir renk yok zaten. Bu matlıkta bir renk yok. Şu granajımız zaten sorunlu. Şuradan kırığımız mevcut. Burası kırık. Bakın altta bir siyah daha var. Bu da parlak siyah arkadaşlar. Daha nerelere geleceğim, nerelere. Hani bunlar başlangıç seviyeleri gelir. Hani şu motorun şu rengi parlak siyah. Bu evet. Bu orijinal bir siyah bu arada. Buradaki ee, şey görüyorsunuz, cırtı. Cırt var. Şuradaki ayaklığımız kırık. Alt sakalımız kırık, görüyorsunuz zaten. Alttaki davlumbazı yerinde, bir sorun yok ama tutmuyor. Ee, ama bir tane vidası tutuyor. Bir sıkıntı yok. Bu arada e, motor biraz arızalı ama şasilerde, böyle şaselerde bir sorun yok. Şase numarası uyumlu, e, hasar kaydı yok, hasar görünmüyor üzerinde. Ama motor kuryede kullanılmış, iki bin on dört model, seksen dokuz binde arkadaşlar motor. Şimdi motoru inceleyeceğiz. Yavaş yavaş geliyorum. Kilometresiyle ilgili de size çok güzel detaylar vereceğim. İnanılmaz detaylar vereceğim. Bu motor seksen dokuz binde ama acaba seksen dokuz binde mi? Görelim bakalım. Beraber inceleme devam edelim. Burada bir kapağımız var. Normalde burada buji kapağı derler buna. Burada buji sorunu olduğunda bunu çıkarırsın. Şuradan bujiyle sorunun varsa bu işlemler bu kapağı çıkarıp yapılıyor. Bu kapak kaybolmuş arkadaşlar. Bu yok, paspası yerinde. Şuradaki zaten çizikler, hasarlar belli. Arkaya gel abi. Arkada burada ne var abi? Ne bu abi? Güzel bir e, inşaat vidası. Bak inşaat vidası var burada. E, şurada bir tane var. Bu boş gibi bir şey hatta. Yani bu boş atılmış. E, burada bir sıkıntı var. Spreyle boyanmış. Orijinal durmuyor. Yerinde var mı? Var. Kafasıyla kalmış ama şöyle sağa sola düşmelerden dolayı devamlı kırılmış. Şurada bir ara var. Gel burayı da çek. Zaten oturmuyor granajlar gördüğünüz gibi. Hani bu hasarlardan dolayı şuradaki e, vidamızı da görelim. Şu vidamızı da göster. Evet. Bunu da gördüm. Burası da oturmuyor zaten. Şu aralığı da görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı da çek. Şu aralığı çek. Bu aralık da oturmuyor. Bu aralık oturmuyor. Şuralara bakın abi. Buralar oturmuyor. Buralar oturmuyor. Çünkü sebebi şu. Kaza oldu. Tırnakları kırıldı. P C X'te hemen hemen kırıldığı an orijinal parça alıp buna takmazsanız, yan sanayiler de buna uymuyor bu arada, adam gibi. Oluyor da nasıl oluyor? Yani ona bakmak lazım. Bunlar orijinal parçalar ama kırılmış, içinde diş kalmamış, birbirine vidalarla, cırtlarla tutturulmuş arkadaşlar. Şimdi böyle gelelim. Ayaklığımız çalışıyor. Bu ayaklığımızda sıkıntı yok. Şuradaki e, iptal edilmiş ayaklık müşürü. Onu kesmişler. E, ayaklığı kaldırınca motor istop etmiyor arkadaşlar. Start stop'u var, çalışıyor, bir sorun yok start stop'unda. E, fren telimiz yıpranmış. Şurada görüyorsunuz fazla bir ömrü kalmamış. Şunu çeker misin şuradan? Yani çok ömürleri kalmamış. Yağ durumu iyi, bakımları yeni yapılmış. Bu arada sıfır muayene ile geldi. Yani muayene yapılmış bu motor ve bize satış yapmak için ekspertize getirdiler, öyle söyleyeyim size. Muayene bugün yapılmış. Biraz önce muayene yapılıp bize ekspertize geldi motor. Şimdi şuraya gel.
Şurada bir şey görüyor musunuz? Bu ne biliyor musunuz? Bu da bir Türk mühendislik harikası. Yine de büyük bir mühendislik harikası debriyaj kapağının üzerinde. Debriyaj kapağı üzerinde yapılmış bu hareketi size şöyle anlatayım. Bunun üzerine bir şey koymuşlar. Üstüne İran yapıştırıcısı dediğimiz yapıştırıcıyla tutturup kaynatmak istemişler. Ama olmuş mu? Olmuş. Bak gene olmuş mu olmuş ama nasıl olmuş? Yani görüntü olarak olmamış ama işlev olarak evet işlevi yerinde. O iş görür arkadaşlar. Burası kırılmış muhtemelen. Bir şey girdi oraya muhtemelen. Kırıldı. Burayı normalde alüminyum kaynağıyla kaynattırılıp zımparalanıp güzel bir boyayla mis gibi yapılabilirdi. Tabii bu işçilikten işçiliğe, ustalıktan ustalığa değişir. Şurada bir yay var, yeni takılmış. Bu da yokmuş. Ayaklığın şuradaki yeri kırık. Buradan geliyor ya arkadaşlar şöyle. Şimdi bu ayaklık kırık, kırık ya arkadaşlar. Şimdi buraya geliyor. Bu buraya gelince muhtemelen buraya düştüyse ayaklık kırılıyor. Bazı, muhtemelen buraya vuruyor ayaklık ve burayı içeriye kırıp hasar veriyor. Ama tamiri yapılmış, istenilen benim kafamdaki gibi yapılmamış. Biz bunu değerlendirip tabii ki raporumuza mecburen yazacağız. Sorunlu olarak değil de doğru şekilde yapılmadığını belirteceğiz arkadaşlar. Şimdi hava filtresi temiz değil, bakım yapılmıştı ama hava filtremizde sorun var. Hava filtremiz temiz değil arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde lastiğimize gelelim. Lastiğimizi sıfır takmış muayeneden dolayı. Yönü doğru, kendisi güzel, tertemiz, bir sorunu yok. Ee, arka sinyal kırık arkadaşlar. Arka sinyal kırık. Çok önemli bir detay daha var burada. Şöyle gelir misiniz kameraman bey? Gelin topa gel, stopa. Gelin stopa. Bunu nasıl görebilirsiniz? Gelin. Şöyle aşağıda bir sorunumuz var arkadaşlar. Şurada iki tane ne ödüğü belirsiz dediğimiz ama ne olduğunu bildiğimiz bir şey var. Ampul patlıyor arkadaşlar. Daha doğrusu ampul. Ne oluyor? Stopun içinde ampul ne oluyor? Ampul düşüyor. Stopu yakıyor. Ondan sonra o stopu yere çıkarıp yerine takıyorlar. Yenisini takıyorlar. Yenisi bir daha düşüyor. İkinciyi yapıyor arkadaşlar. İki tane delik. O ısı var ya, o ısı gelen o ampulün ısısı onu eritmiş. Ha, hasarlı ama çalışıyor. Şu an arkadan silikonlamışlar. Kesinlikle bence stopun değişmesi gerekiyor bana göre. Şu an için işlevi yerinde. Bu stopu değişirsek iyidir. Değişmezse kendileri bilir. Ama biz bunu raporlarımıza yazmak zorundayız arkadaşlar. Şuraya bakalım. Egzoz korumamız kırık arkadaşlar şuradan. E, hasarlarından dolayı. Egzoz korumamız kırık. Bu arkadaşlar ses yapar. Bak burası da kırık bak. Gel. Gel stopu burayı çek. E, egzozu korumanın buraya çek. Bak hepsi kırık, görüyor musunuz? Bu yolda cız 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 beyninizi yer yani. Gel gel boş ver, gel böyle gel, düz gel, bak şuraya gel. Burada bir tane vidamız eksik egzozda. Bu vida neyden eksik? Niçin eksik? Arkasındaki somon yeri yalama olmuş ve takmamışlar. Şimdi bu o kadar önemli ki mühendis bunu yaparken tabii ki de düşündü de bunu yaptı. Buraya o vida yerini yaptı, buraya yani bu egzozu bu tutmaz ise, bu egzozu bu tutmaz ise bu egzoz alttan da kırılır, buradan da kırılır. Her yerden kırılma tehlikesi var çünkü devamlı bir baskı var üzerinde. Ondan dolayı bu vidayı kesinlikle alacaksa ilk iş, almayacaksa da Kendi sahibi mutlak ve mutlak yapmak zorunda. Çünkü daha fazla hasar alacak ondan sonra bir tane vida için. Suyuna baktık, radyatöründe sorun yok. Yağına baktık, bir sıkıntı yok burada. Granajlardan konuşuyoruz zaten. Gel şurayı da çek. Bu da burayı çekebilirsin. Şurayı çek. Evet. Burada ne var? Bir vidamız var. Zaten şurada bir silikonlar, bir Japonlar, bir şeyler var. Bir etkiler var buralarda. Japonlar, silikonlar, bir etkiler var. Bir şeyler var. Bu, bu e, granaj, şu koltuk altı granajımız komple spreyle boyalı. Şuraya bak abisi. Ne var abi burada? Cırt. Ne olmuş? Cırt olmuş abi. Çat. Şimdi <laughs> ayrıntılar var. Daha ayrıntı vereceğim size mevzularda ama birazdan vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu dediğim gibi kırık kırık, ayaklık kırık. Bu zaten buradan ikiye ayrılacak neredeyse. Çek burayı. Burası ikiye ayrılacak neredeyse. O kadar kırık arkadaşlar. Hiçbir granaj yerinde değil, öyle söyleyeyim size. Toplu görünüyor ama pamuk ipliğinde duran e, granajlarımıza bir koysa var ya bir tane araç maç. Bu böyle papatya gibi açılır yani, öyle söyleyeyim size bu motor. Papatya gibi ama. Mecburen bunları da raporlarımıza ekleyeceğiz. Daha gelmedik, daha neler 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 konuşacağız. Video uzuyor ama motor bitmiyor arkadaş. Ben ne yapabilirim? Debriyajı anlatmadım burada, bu arada o taraftan buraya geldik. Stop çünkü ilgimi çektiği için oraya daha hızlı gittim. Şimdi debriyaj balatası orijinal değil ama iyi. Kayışı yeni, bir sorun yok. Ön varyatöründe ve misketlerinde bir problem yok. Yani yürüründe aslında baskı balata olarak bir sorunu yok arkadaşlar. Bu baskıda e, sorun olmaması, evet e, orada masrafın olmaması demek. Şimdi motoru da motor mekanik kısmından devam edeyim burada size anlatmaya. Mekanik kısmında da motorunu yeni yapmışlar arkadaşlar. Silindir, piston, sekman yeni atılmış. seksen dokuz binde bu motor. Yani motor yapılması çok normal. Yapılan motor ne demek biliyor musunuz? Doğru ellerde yapılan motor aslında Honda'dan çıkmış gibi oluyor artık. Sıfırlanıyor. Bu motorlar düzgün birinin eline geldiğinde yüz bine kadar yağ yakmaz arkadaşlar. Biz ekip olarak P C X'i her zaman sevdik mesela ama bu P C X'te de dediğim gibi granajsal bir sorun var. Mekanik olarak aslında bir problemi yok. Biz mekaniğine çok önem veriyoruz. Mekaniğine, elektrik tesisatına, aküsüne, her şeyine baktık. Her şeyini ölçtük. Bu arada elektrik tesisatıyla böyle elli bin kez oynanmamış, elli bin kez. Çok güzel. Sıkıntı yok. Bak o kısmı çok güzel mesela. Motorun dışını tarumar etmişler ama iç kısmına iyi bakmışlar arkadaşlar. Şimdi iç kısmı güzel. Suyu yerinde, yağ yakmıyor. Motoru yeni. Mekanik olarak her şeyi güzel. Aküsü sıfır. Motor muayeneye gittiği için lastiği sıfır, ön lastiği sıfır. Bunlar hep masraf. Ama adam yapmış bunları. Bazı hatalar var evet. Motor papatya gibi açılır ama granajlar açılır. Şimdi burada gördüğünüz gibi aşınmalar var. iki bin on dört model motor için normal. Burada manetimiz var. O da yattığı için ufak tefek izler var. Şimdi aynamıza gelelim. Bu orijinal bir ayna değil ama orijinalinin A kalite yan sanayisi. Burada anlaşalım. Bu yan sanayi evet gösteriyor mu? Gösteriyor. Bir sıkıntı var mı? Hayır yok. Ee, iş görüyor.
Hiçbir problem yok. Oynar başlığı çok sağlam. Evet, geldik şimdi bu tarafa bir daha. Bu tarafın maneti sıfırlanmış çünkü bir sorun var demek ki. Müşürleri çalışıyor çünkü her şeyi çalışıyor. Müşür muhtemelen çalışmıyordu. Göbekleri bunların bozuluyor çoğunlukla. O göbekten dolayı muhtemelen değişmiş. Şimdi gel bu aynaya gel. Şimdi bu ayna neden ayna? Bir o aynaya bak. Bir oraya bak, bir buraya bak. Şöyle alır mısın? Şöyle. Evet, iki ayna arasındaki bana farkı yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi bu ayna T V S aynası arkadaşlar. Bu da muhtemelen muayeneden geçmek için, muhtemelen muayeneden geçmek için takılmış. Ee, yerine de yenisi koyulmamış. İster koyulur ister koyulmaz ama ben anında değişirim kendi adıma. Görüntü var, evet, sıkıntı yok. Yine işlevi var. Gene işlevi var. Ama maalesef ikisi ayrı, yani çok saçma. E ondan dolayı bunu da raporumuza ekleyeceğiz. Şimdi buradaki kapağımız çalışıyor. Kapağımız çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Ee, göstergede çalışmayan bir şey yok. Start stoplar çalışıyor. Koltuğumuza gelelim. Koltuğumuz çok aşınmış arkadaşlar. Bunu kaplatmak ya da değişmek gerekir diye düşünüyorum. Raporlarımıza ekliyoruz bunları da. Koltuklar biraz kötü durumda. Şurayı da, şurası daha kötü. Evet, bunun kesinlikle bir en kötü senaryosu kaplatmak olur arkadaşlar. Şimdi alt kısma gelelim. Ee, buradaki sorunları anlatacağım size. Şimdi göstereceğim. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Zurna zırtlıyor arkadaşlar burada. Bak zırtlatacağım. Daha demin çamurlukta gördüğümüz beyaz var ya, beyaz var, siyah var, bir renkler var. Şimdi de kırmızı çıktı karşımıza. Evet, şuradaki rengi gösterir misiniz, iç rengi? Evet, bu iç renk kırmızı arkadaşlar. Bütün motosikletin ana rengi kırmızı ama spreyle siyah boyamışlar. Öyle de muayeneye sokup motoru siyaha çevirmişler arkadaşlar. Evet, e, ruhsatında siyah yazıyor şu an ama ruhsatı da yeni alınmış, muayenesi yeni yapılmış. Motorun A'dan Z'ye kırmızı motoru spreyle siyah boya yap, siyah yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bu siyah yapılırken benim için bir problem yok ama neden abi sprey? Yani neden sprey? Sprey ne abi? Duvar yazısı mı yazıyorsunuz arkadaş? Motosiklet lan bu. yüz liralık spreyle bu boyanır mı? Bana göre boyanmaz abi. Şimdi ben kendi yorumumu katmak istemiyorum böyle şeylere de. Bak yapılacak iş değil. Bak kırmızıları zaten oradan da şuradan da her yer görünüyor. Görüyor musunuz? İç, içindeki bütün granajlar kırmızı. Şimdi zurna burada zırtladı şu an. Ben zırtladım. Hem spreyle boyuyorsun, içi kırmızı, dışı beyaz. Bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Gelelim şimdi son darbeye. Ee, işimiz bitti. Şuradaki şuradaki ee, şeyimiz bakın. Bunun normalde çat diye açıldığında bak şuradaki şeyleri de gör, cırtları da gör. Bu zaten e, hasbelkader tutuyor dediğim gibi. Granajsal olarak, batak mekanik olarak on üzerinden yedi arkadaşlar motor. Zırt demeler bitmiyor arkadaşlar. Zurna bir daha zırtlıyor burada. Şimdi mekanik olarak övüyoruz, granajsal olarak sövüyoruz. Ama şimdi geldik Bir zırda da. Şimdi bu arkadaşlar motor seksen dokuz binde değil bir kere. Bu motosiklet seksen dokuz binde olamaz. İmkansız. iki bin on dörtten beri kuryede kullanacaksın. seksen dokuz binde olacak. Yok öyle bir şey. Şimdi nereden anladın kardeşim sen bunun seksen dokuz binde olmadığını diye soranlar olacak orada. Evet, makineye bağlayamayla falan bunun kilometresini ben kimseye söylemem. Belki beş yüz bindedir, belki altı yüz bindedir. Onu söyleyemem ama seksen dokuz binde olmadığını söyleyebilirim. Gel böyle. Şimdi şuradaki bir kablo var. Ben içeriden de kontrol ettim. Yeni yapılmış şu kablo. Görüyor musunuz kabloyu? Şurada elimin tuttuğu kablo daha yeni sarılmış, yeni bantlanmış. Bu kilometre, kilometreye giden tel. Yani bu kilometre teli daha önceden çıkarılmış, çalışmıyormuş. Muayeneye gidecek diye o kilometre telleri birbirine bağlanmış, yeniden izole edilmiş ve motosiklete kilometresi çalışmaya başlamış arkadaşlar. Yani bu motorun kilometresi orijinal değil arkadaşlar. Zurna burada son olarak zırt dedi. Artık eksperimizi yaptık, raporlarımıza bunları ekledik. Bizim kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi, kanalımızı desteklemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Analiz Eksper olarak kendinize iyi bakın. Bay bay.